Nun ince bir harftir. Dilimizi üst dişlerimize götürerek bu harfi telaffuz edebiliriz. Nun. Harekeli okuyalım. Ne, ni, nu. Kelimenin başında yazıldığı zaman noktası gelir ve yanındaki harfe doğrudan birleşir. Nefsin. Ortada yazıldığında bir çıkıntı halinde gelir ve noktasını yine görürüz. Künte. Sonda geldiğinde ise harfin bütünü yazılır. Femen. Çeşitli örnekler okuyalım. Nuhyi, sünenun, fe inne, minha, minni, nunecci, ledunna.